Anaya, kubaş tastanı danaya. Ninni de ninni de. Bak göster nasıl kapanıyor dede. Ninni. Dede, dede arkana bak bir tane gidiyor. Gidiyor. Aa, dede. Ne oldu? Emmek mi istiyorsunuz? Ya gelmeyin artık. Buradan gitsin hadi. Ya dede hepsi bana geldi. Sarmasana şunları ya. Ya tut şunları ya. Tut şunları gelmesin bana. Un, unuttum seni. Uyudun mu? Seni uyuttum. Sen burada uyu. Güzelce. Burada böyle uyusan. Ben seni uyuttum. Sen geldin şimdi. Biraz sen de bir tanesi. Yıkarsın. Yıkar. Yıkarsın da. Yıkarsın da yakaydım. Seni yakaydım. Seni yakaydım ikisini seni de. Sen de uyuttum seni de. Hukagaya kagaya. Fındıklarını ıkayama. Seni küçük köpekler ver. İyi, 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 iyi anne ya. Kurtar bunlardan beni. Bir tanesi nerede? Ben onu uyuttum nerede? Yapmayın. Yapmayın ya yaptım. Ya yaptım. Gelme. Sen gelme. Sen gelme. Ben geliyorum. Gelmeyin. Gelmeyin. Kardeşini unutma. Değil mi? Git.
Hadi bırak artık bırak.
Anne.